Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Growtopia'da kasino oynuyoruz ama bu videoda ne yapacağız? Kendi world'ümde host yapacağız ve arkadaşlar e, takipçimle ikimizde de beş B G L var. Bakalım hangimiz hangimizi clearlayacak. bir B G L falan stable gireceğiz herhalde. Neyse hemen başlayalım. Bu arada videoya geçmeden bu videoya yorum atan ve like atan herkese bir D L vereceğim. Tek şart like atıp yorumlara world name yazmak. Neyse hemen videomuza geçelim. Bir de Discord sunucumuza gelmek istiyorsanız açıklamada var. Orada beraber sohbet falan edebiliriz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar hemen şöyle adamı çektik ve başlayalım. Go bir yazalım şöyle. Bu arada arkadaşlar üç x yok. T'de de e, res yapıyoruz. Yani üç x yok kısaca ki e, üç x atıp içimizden geçmesin. Biraz kendimi düşündüm burada. Bu arada e, Discord'a gelin, oradan siz de şey yapabilirsiniz. Oynayabilirsiniz benimle beraber. Reme falan haberiniz olsun. Oy dokuzu koyduk bu arada, çok iyi başladık. Vuramıyorum. Niye la? Vur artık. Bilmem. Heh tamam vurdu, güzel bir an. Evet. üç x yok bu arada. İyi oldu bu. Go kardeş. bir bir gireceğiz bakalım. Kim kimi clearlarsa artık. Clearlayana kadar go. Bu arada arkadaşlar like atarsanız gerçekten çok güzel olur diyeceğim de. Direkt lose yiyoruz. Umarım lose yemeyiz. Tamam. Hadi bakalım. Bir dropla bir go. Tamam kanka. Yazalım şöyle. Evet arkadaşlar o kadar big bet açıyoruz yani, like atmayı unutmayın. Big değil de yani bana göre big arkadaşlar sonuçta. Evet güzel iki attı. Aga içime doğdu bak, hemen erken sevinmeyeyim dedim. Komik mi lan ezik. Çok sinir oldum şu an. Şimdi arkadaşlar comeback atıyoruz, izleyin. Buradan comeback atmak çok düşük ihtimal ama olsun. Arkadaşlar ya bu şaka gibi ya. Ya bir videoya giriyoruz hevesle, kazanırız. Remo host yapıyoruz falan, yüzde elli şans diye. Olanlara bak. Go bir. Katil kes lan yazalım şöyle. Şimdi abi gideceğim B G L satın alıp geleceğim herhalde. Büyük ihtimal. Sonra yine kaybedersek sıkıntı ama. Lütfen geçelim. Ağlama bak yazıyor. Hocam sen ağlıyorsun şu an, izle. Of tamam güzel. Arkadaşlar comeback'i koyduk. Go bir. Ezik. İçinden geçeceğim senin. Yazalım şöyle. Go iki. Dropla. Dropla kardeşim. Bir el Go iki açacağım arkadaşlar. Stable diye söz vermiştik kendimize ama. Hadi bismillah. Aga bu nasıl bir totem? Kaç atacak? Vojimera. Aga biz de Vojimera tık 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 yapalım. Tık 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 tık. Voji alır beyler. İzleyin. Oy arkadaşlar işte Voji şansı. Go bir. iki girme diyelim. Hem video çok kısa olmasın arkadaşlar, hem de yani güzel olsun. Kazanalım. bir. Tamam güzel. Hadi baba geri dönüş yaptı. yedi vurdu. yediye dört. Go iki. Beyler risk almadan kazanılmıyor bu oyunda. Gerçekten risk almak lazım. Ama kaybedersek de dokuz. Kardeşim şaka mısın ya? üç atıyoruz. Go bir.
Burayı Oğuz. Totemi koyduk. Of arkadaşlar, bu arada setim nasıl olmuş onu da yazın. Bence gerçekten güzel bir set oldu. Go diyelim kardeşim. Go bir go bir. Set şansıyla şimdi hemen kazanıyoruz. iki girdi bak. Ya böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar hemen D L alıp geliyorum. Şu arkadaşa da verelim D L'sini. Evet arkadaşlar üç B G L aldım M K kırk ikiden. Bize sattı ucuzdan. Sağ olasın harbiden. Ee, şimdi şöyle hemen açalım bir bir. üç B G L'ye paramız yetti. üç B G L aldık. Bakalım paramızı geri alabilecek miyiz? Şöyle hemen vuralım. Evet güzel. Win alıyoruz. Şimdi onun bütün B G L'sini almam lazım ki arkadaşlar videoyu güzel kapatalım. Hemen go iki dedik. Dur bir dakika. iki R go. iki room girelim. sekiz attı. bir attık. Evet çok sinirliyim ama belli etmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Go bir. Go bir diyelim. iki room go bir. iki room'da daha şanslıyız gibi hissettim şu an. iki R... Ya tamam en zengin sensin kardeşim. Zaten kaybettik. Vur hadi. Vur kardeşim hadi. Allah Allah. Son B G L. Go. Çok sinirlendim şu an ama olsun yani. Yapacak bir şey yok. Yine kaybettik. Olur böyle arkadaşlar. Bak sıfıra dokuz atıyoruz. Umarım kazanırız. Ya bu şans ne hocam? Bu şans ne? Tamam güzel. Dur. Sola vur. Güzel. Vur bir daha. dört sıfır attı. Evet arkadaşlar iki B G L daha aldık bakalım. Gerçekten paralar bitiyor ama olsun. Go iki. Direkt iki girelim. Şimdi arkadaşlar clear geliyor, izleyin. Ee, clearlasak bile bu arada sadece kendi kaybettiğimizi almış olacağız ama olsun. Sonra tekrar gireriz belki bu adamla. Hak ettiğimizi almak için. Above. Tabi above. Sağ vur. Tiene. iki room giriyoruz kardeşim. Tamam güzel. Bir daha at. iki açayım. Bir at. Bir bir bir. Tamam. İyi bari. Oynamayı biliyormuş adam. altıya üç. Geçer miyiz? Bak geçeceğim. Tamam. Fena değil. Hadi. Şuraya vurdum bak. Of çok kötü. Neyse en azından lose yemiyoruz bak. Bu da iyi bir şey. Şu rulet güzel gibi. bir R ne kardeşim, devam. yediye böyle bir şey olamaz. Şimdi ne yapacağız? Şurayı açalım. Kazanırsa dört vereceğiz. Vur. Evet. Evet. Oy tamam. Go iki D L devam. iki B G L devam. Şimdi B G L'ye o kadar alışık değilim ki yani noobluktan. Kardeş.
Autolose. Go. Neyse. dört B G L'sini autolose yapmayalım. iki B G L'sini autolose yapalım. Adam anlamadı bile büyük ihtimal. Videodan sonra anlar ne yaptığını. Of çok iyi, tamam. Güzel. Ya şaka mısın ya? Niye verdik ki de B G L'sini? Ne güzel autolose yemişti. Neyse. O kadar da şey olmayalım. Hadi I Q. Malezik. Evet arkadaşlar, adam geldi ve adamı buraya çekmek istedim. Orum çünkü gerçekten aşırı şanslı. Şöyle hemen iki B G L açalım. Ee, şöyle vurduk. Evet. Go. Vur şuraya. Hadi. Ya yine kaybediyoruz. Ben böyle bir şey görmedim. Kaç salalım? bir salıyorum. Go üç. Ya kaybedeceksek de kaybedelim arkadaşlar. Ben harbiden sıkıldım yani bu işten. Vurduk şöyle. Of. Ya. Bir kere de hevesimiz şey olsun ya. Boşa gitmesin. sıfır atmışız. iki attı, bir atma. Helal. Arkadaşlar hadi comeback geldi. Comeback de yani sadece kaybettiğimizi alacağız. Kaç? Go iki, go iki. iki iki go'la. Allah Allah. Go. Uy çok iyi. Harbi çok iyi. Tamam. Bu arada winledikten sonra daha biz bununla para versus falan gideriz yani. Böyle olmaz. O kadar oynadık. Ama orayı video dışı tabii. Arkadaşlar sanırım clearladık. Yani clearlamadık da. Kaybettiğimiz yeri aldık. Evet. Ağla kardeşim. Ağla yazalım şöyle. Arkadaşlar kaybettiğimizi güzel güzel geri aldık. Tamam. Halledeceğiz paranı. Sıkıntı yok. Seni daha clearlayacağım ben. Neyse arkadaşlar on B G L'miz oldu gördüğünüz gibi. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz? Arkadaşlar zaten sattığın B G L'yi geri atmış oldum. Para atmayacağım sana. Go iki yüz elli iki yüz elli. Hadi. iki el atalım arkadaşlar. Sadece iki el atak. Clearlayana kadar değil. Hadi lan go. Hadi arkadaşlar beş B G L atıyorum. Kaybedersem de yani kaç lira? iki R. bir R açmam. bir R açmam arkadaşlar. O kadar da değil. Kaybedersem de altı yüz lira kaybetmiş olacağım. Yani bu devirde pek bir para değil ama olsun. Arkadaşlar like atın bakın. beş B G L bet açıyoruz. Vur lan vur. Bu totemle kazanma ihtimalin yok. Bir attı tamam. Şimdi arkadaşlar izleyin Vojimera sıfır dokuz sıfır dokuz. Evet bu kadar. Fazla abartmayalım. Akif yazarsa Voci yazarız. Amık amık amık.
Dur. yüz elli go. Tövbe, ne diyor arkadaşlar bu? Şu an iki yüz elli go'lamış olacağız. Kazanırsa alacak D L'sini. Güzel. Hızlı hızlı hızlı. Çüş. Kardeşim iyi ki üç x yok var ya, sen nasıl bir şanslısın böyle. Düşük vurmuyor adam.
Pendo made it.
Sat beş B G L. Eksi beşim şu an. Go beş. Tamam, sıkıntı yok. beş dropla. Hızlı hızlı. Tamam. Kazanırsak çok iyi, kaybedersek geçmiş olsun. üç sat go üç. Ya kanka ne kusuru, hadi ya. Lan üç B G. Tamam, bunu saymıyoruz. Go. üç B G L'm bende. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kaç vurmuşuz zaten? bir vur. Tamam, T oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Çaktırmayın. Çaktırmayın beyler. Amık ne yapacağız şimdi? Eksi sekizim sana. Arkadaşlar çok pis lose'ladık. Video rezil oldum. beş B G L sat. Yarın atarım tüm parayı. Tamam. beş B G L aldık. Eksi on üçüm şu an diyelim. Açtım beyler. Of. Çok iyi. Go iki yüz elli. Neyse, anlıyordur artık herhalde. Oo, çok iyi, tamam. Go beş last. Go beş. Winlersek en azından üç B G L zarar olur. Hadi. Güzel. Lütfen kazanayım bak. Kaybedersem harbi yani. Ya hocam böyle bir şey olamaz. Yeter. Harbi yeter. Tamam, go'la dedi.
Of tamam. Kaybetsem her şey gidiyordu. Kaybetsem herhalde üç K falan gidecekti arkadaşlar ama olsun. on B G L yaptık. Eksi on üçüm şu an sana. on B G L'sini atalım arkadaşlar. Ya da dur. yedi B G L'ye atalım. üç B G L ile de video çekeceğim arkadaşlar. Kalsın. He ya, çok ayıp olurdu. Amık senin. Eksi altıyım kanka. Atarım onu da. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.